Ve değerli dostlar, pide fırındayken ezan okundu. Yetiştiremedim. Evet değerli YouTube ailem, tekrar herkese hayırlı Ramazanlar. Ramazan olur da pidesiz olur mu? Gelin sizle birlikte hamur yoğurmadan güzel mi güzel çıtır çıtır bir pide yapalım. Dikkat! Bu karışımımızda 2 tane yumurta sarısı, 1 dolu yemek kaşığı yoğurt ve yarım yemek kaşığı yoğurt suyu var.
Önce bir bardak ılık suyumuzu döküyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı instant maya ve bir tatlı kaşığı toz şeker döküyoruz. Biraz karıştırıyoruz. Hemen üzerine bir su bardağı unumuzu döküyoruz. Daha bitmedi. Bu ön hazırlık. Neredeyse hiç elimizi değirmeden güzel bir pide yapacağız. Karışımı ortalama 20 ila 30 dakika oda sıcaklığında bekletiyoruz. Tamamen homojen bir karışım olması için biraz daha karıştırıyorum. Şimdi ağzını streçleyip beklemeye bırakıyoruz. Şimdi üzerini örtelim ve uyumaya bırakalım. Dinlendirelim. Kendine gelsin. Daha sonra güzelce karıştırıp ikinci esas karışıma geçeceğiz. Evet, YouTube ailem. İlk aşamamız bitti. Şimdi sıra geldi hamur yoğurmasına. Fakat hamuru kesinlikle elle yoğurmayacağız. Hamurumuz gelmiş. Evet dostlar, şimdi ikinci aşamamıza geçiyoruz. Ortalama 1,5 tatlı kaşığı tuzumuzu atıyoruz. Üzerine yumurta sarısı katacağız. Dolayısıyla ben israf olmasın diye yumurtanın akını da hamura katacağım. Bu noktada 2-3 kaşık unu fazla götürebilir. Bilginiz olsun. Şimdi bunu biraz karıştırıp ortalama 4-4,5 su bardağı unumuzu katıp karıştırmaya devam edeceğiz.
Evet, hamurumuzu yeterince karıştırdık. Suyumuzu ekliyoruz. Burada yine ılık olmak üzere 2 su bardağı su ekliyorum. Ufaktan karıştırıyorum. Tekrar bir homojen hal alması için. Ardına unumu katacağım. Mesela önce bunu bir yedirin. Böyle biraz biraz ortalama böyle bir su bardağı bir su bardağı kadar döküp yedire yedire karıştırın. Biraz daha. Artık kalanını da dökebilirsiniz. Evet, hamurumuz kıvamını almaya başladı. Yani böyle bir hamuru el değmeden yoğuruyor olabilmeniz, yani pek çok ben gibi tembel diyeyim, hamuru çok el sürmek istemek, yani istemeyen insanlar için diyeyim, gerçekten çok güzel. Yani siz kullandığınız un farklı miktarlarda su götürebilir. O yüzden ölçüler değişebilir. Ben ortalama bir bardak un ilk önce kullandım ilk karışıma. 4 bardakta sonraki karışıma un kullandım. Yumurta akı kattım harici olarak. Bu muhtemelen biraz daha un götürebilir. Biraz karıştırayım. Karıştırdıktan sonra bakacağım. Evet, hamurumuz çok az miktarda daha un istiyor. Aşağı yukarı 3-4 yemek kaşığı yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi onu getirip katacağım. 3 yemek kaşığı tepelemeli unumuzu getirdim. Şimdi bunu tekrar karıştıracağım. Çünkü yumurta akı kattığım için 2 tane yumurtanın akını kattım ben. İsraf olmasın diye. Dolayısıyla o biraz daha sıvılaştırdı hamurumuzu, cıvıklaştırdı. Ben şimdi hamuru biraz daha karıştırıp döneceğim.
Ortalama 30 saniye kadar daha hamuru karıştırdıktan sonra tekrar bir mayalanmaya bırakacağım. Ortalama 40 dakika ila 1 saat tekrar mayalandıracağız. İlk önceki dinlendirmemiz ortalama 25-30 dakika idi. Bak ara ara bakarız. Yani 35 dakikadan sonra bakarız. Eğer hamur gelmiş olursa yeterli olur. Eğer gelmemiş olursa bir artı 20 dakika daha eklersek hiçbir sıkıntı olmaz. Hamurumuz şu an için gayet kıvamında. Daha fazla da karıştırmaya anladığım kadarıyla gerek yok. Ve hamurumuz çok güzel gelmiş. Görüyorsunuz. Şimdi karıştıracağız. Ve hamurumuz tamam. Şimdi bolca masaya un serpip hamurumuzu döküp iki eşit parçaya bölüyoruz ve buradan iki güzel pide çıkacak. Dikkat! Burada spatula ile yapacağımız işlem hamurun tam olarak pide yapımına uygun bir kıvama gelmesini sağlayacaktır. Bunu mutlaka uygulayın.
Yumurta yoğurt karışımımızın üzerine döküp sürdükten sonra susam ve çörek otunu da bir güzel katıp karıştırıp katıyoruz ve bu aşamadan sonra biraz dinlendiriyoruz. Bir 5 dakika 10 dakika yeterli olur diye düşünüyorum. Aslında benim vaktim dar, vaktim geniş olsaydı üzerini yapmadan evvel bu şekilde açtığımızda üzerini örtüp bir 30 dakika kadar bekletsek, tepsi dinlendirmesi yapsak çok daha güzel olurdu. Fakat ona benim vaktim olmadığı için bu şekilde yapmam gerekti. Ve mis.